Davranış dediğimiz zaman çoğunlukla aklımıza gün boyunca yaptığımız hal ve hareketler gelir. Halbuki düşünceler dünyası duygulara, oradan da davranışa yansır. Yani düşünmeyen birinin davranışı pek de makbul değildir diyebiliriz. En azından insani özellikleri ön planda değildir. İnsan düşünen, yargılara varan, çıkarımlar yapan, duygulanan, duyguları yaşayan ve sonunda da tüm bunların yarattığı davranışlarla dünya ile ilişki kuran bir canlıdır. Şayet bu söylediğimi doğru bir sıralama olarak kabul edersek ki öyledir, bu sıralamanın farklı kombinasyonları da yanlış bir takım durumlara sebep olacak anlamına gelir. Örneğin düşünce aşamasını ilk sıradan alıp duygu halini başat yaparsak dürtüsel davranan bir insan elde edebiliriz. Veya ilk önce davranışı öncelersek bu sefer de kaygı ve korku etmenlerini yaşayan bir kişi olarak hoyrat ya da izole bir hayalet karaktere dönüşebiliriz. Örüntü ilk halinden başka varyasyonlarla kurulmaya çalışılırsa insan insan olma özelliklerini yitirmeye başlayabilir.